<laughs> Bu ne be? Sebep? Niye böyle giyindin?
Yani spor giyindim. Yakışmamış mı?
Ya üzülerek söylüyorum ki yakışmamış. Yani çok kötü bu. Ne anlamadım. Çıkar Allah aşkına, midem bulandı, bu ne ya?
Vallahi ben halimden çok memnunum Zahide. Bugün gezdim, dolaştım, mis gibi hava aldım. Kendime bunları aldım. Hiç bana bulaşma, olur mu?
Ama ben iyiliğin için söylüyorum. Andropozlu adamlara benzemiş bir motosiklet alıyorlar ya. Git değiştir şunu ya. Kime yazıyorsun?
İşle ilgili.
Bana baksana biraz. Güzel mi?
Ben bir duş alıp geliyorum, tamam mı?
Ne olur değiştir. Lütfen. At. Çöpe at bunları, bir daha görmeyeyim. Bir de motosiklet al altına. Bakalım işle mi ilgili? Göreceğiz. Bugün seninle çok güzel vakit geçirdim. İyi ki varsın. İyi ki seni tanıdım. Hadi lan oradan. Demek bütün gün beraber gezdiniz ve çok mutlusunuz. Peki o zaman. Allah'ın antropozlusu.
Madem kafalarımız bu kadar uyuşuyor, bence tenlerimiz de uyuşur. Ne dersin? Var mısın prenses?
Raci. İnanılmaz çapkın bir adam biliyorum. Seninle konuşabilir, sana bakabilir, flört edebilir. Bir şey de yaşayabilir ama ertesi gün tamamen unutur. Hayal kırıklığına uğrama diye söylüyorum. Çünkü onun hayatında bir kadın var, o da benim. Bir de ailesi.
Bu ne hadsizlik. Bak sen, seni çok farklı zannetmiştim. Sakın ama sakın bir daha karşıma bile çıkma, yüzünü bile görmek istemiyorum senin. Oo, başlamadan biten bir aşk. <laughs> Evet, bunu da hallettim.
Gülsüm, İçeride bir şey diyemedim ama sağ ol Cemal'i söylemediğin için.
Yok rica ederim. O Mahir abi ilgilendirmez yani kimse ilgilendirmez. Ben seni Mahir abiyle evli diye yani başka adamın adını sayıklayınca şey... Kız sen niye bana söylemedin? Mahir'le bir alakam yok deseydin ben sana kızmazdım ki.
Bir şey diyemedim Gülsüm, işleri daha da karıştırmamak için. Yoksa ben sana söz verdiğim gibi Mahir'le de konuşacaktım zaten ama... İşte Nedret Hanım tehdit etti.
Tehdit mi etti?
Amasya'ya gitmiş. Her şeyi öğrenmiş, her şeyi biliyor. Mahir'le konuşursan polise ihbar ederim sizi dedi.
Ona neymiş?
İşte kızının evliliği bozulmasın diye.
Hadi oradan onu benim külahıma anlatsın. Kendini düşünmüştür o. Harun Bey'in gayrimeşru çocuğu çıkınca kendine gelemedi. El aleme sakız olmamak için istememiştir. Kendini düşünmüştür.
İşte bilmiyorum. O öyle tehdit edince de ben de sana da bir şey diyemedim.
Kız ben de ağzıma geleni söyledim. Sinirden Uğur'a bile terslendim. Siz neler yaşamışsınız yani. Hani bu kadar sıkıntıda olduğunu bilsem ben senin üstüne gelir miydim? Yavrum yazık Nergis o yaşında neler yaşamış. Vallahi ben çok özür dilerim. Kusura bakma Asiye gerçekten.
Yok, ben seni anlıyorum Gülsüm. Evliyiz zannediyordun. Başka ne yapacaktık ki?
Hakikaten ya. Hani siz gerçekten evli değilseniz Mahir abi niye bu kadar çok seviyor sizi? Yani insan bu kadar iyi rol yapamaz ki.
Gerçekten seviyor yani çocukları filan. Ondan.
He. Gerçekten seviyor ama. İyi hayırlısı diyelim o zaman. Şey yapalım mı? Şöyle iki tane çay koyup karşılıklı eski günlerdeki gibi. He? Özledim seni vallahi eltim ha.
Olur olur içelim.
Ama seviyor bence.